Merhaba arkadaşlar. Size bugün e, İspanya'nın Beyaz Adası'ndan sesleniyorum. E, evet, Ibiza'dayım. Doğru tahmin ettiniz. White Island dedikleri İngilizlerin ve e, bütün Avrupalıların popüler tatil yeri. E, muhteşem bir otelde kalıyoruz. E, Santa Eulalia isimleri de biraz zor telaffuz ediyorum ama Santa Eulalia muhteşem bir otel, Sol Ibiza Beach House. İki gün oldu geleli ve iki günde e, iki güne e, muhteşem şeyler sığdırdık. E, biraz sonra da zaten bir beach e, club'a gidiyoruz. Öğle yemeği yiyeceğiz ve ondan sonra kop kop akşama kadar her şeyi size göstereceğim. Lütfen izlemeye devam edin. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni de atın lütfen. Görüşürüz. Bye. Merhaba. Ee, Ushuaia'ya gitmek için e, taksi bekliyorum. Ee, inşallah doğru söylüyorum. Ushuaia, e, Club Beach e, ve çok meşhur, buranın meşhur beachlerinden bir tanesi. E, eğlenceye oradan başlamak istiyoruz. Saat on iki otuzda lunch book yaptık, e, öğle yemeği. E, buranın şeylerini bilmiyorum ama club'a girmek için, yani beach club'a girmek için galiba yemek book yapman gerekiyor. E, ondan sonra da akşama kadar orada kalacağız. E, sonrasını hep beraber göreceğiz. Ee, ama izlemeye devam edin çünkü enteresan şeyler geliyor. İki gün burada kaldık. Neler göstereceğimizi önce keşif yaptık. Ondan sonra çekime başladık. Dolayısıyla muhteşem bir video sizi bekliyor. Beraberiz.
Selam arkadaşlar. Ee, şu anda Ushuaia Beach'teyiz. Ee, biraz gürültülü bir ortam. Umarım beni duyarsınız. Ee, az önce bahsetmiştik. Yarım saat içinde geldik. Yemeğimizi yedik. Yemekten sonra e, beach'e geçtik. Deniz kısmına. E, müzik çok gürültülü. Yani çok gürültülü demeyeyim. Çok yüksek ve çok keyifli. E, herkes eğlencesinde. E, şampanyalarla banyo yapanlar mı istersiniz? E, e, dans eden kızlar mı isterseniz? Her türlü eğlence var ve daha henüz saat bir buçuk iki, e, gündüz daha henüz. E, ilerleyen saatlerde neler olacak bilemiyorum. E, daha sonra sahili de göstereceğiz size. Ushuaia Beach Club'ı da olduğu için e, çok önemli e, beach club'lardan bir tanesi. E, Bu akşam da e, clubberlar, club'a gidenler bilirler herhalde. Swedish House Mafia'nın konseri var Ushuaia'nın club'ında. Onun için beach bugün daha da e, yoğun, dolu. E, biz e, garsonla birazcık anlaşarak iki kişilik yatak bulduk kendimize. Şu anda keyfimize bakıyoruz. Ayrıca bir de şampanya açtırdık. E, keyfini çıkartıyoruz. Görüşeceğiz. Ibiza sahilleri muhteşem. Zaten koylarıyla meşhur. Masmavi deniz, e, eğlence, aradığınız her şey var. Ha, e, buraya gelmeden önce üç bölgeyi biz araştırdık. E, bir tanesi Ibiza Town, bir tanesi e, Santa Eulalia, e, kaldığımız yer, bir tanesi de San, Sant Antoni. E, biz Santa Eulalia'yı tercih ettik ama aslında eğlenceye yakın olmak istiyorsanız Ee, Ibiza Center'da kalacaksınız. Ibiza merkezde kalacaksınız. Ee, San ya da San, Sant Antoni'de kalacaksınız. Bizim kaldığımız otel ailelerin, çocukların kalmadığı, sadece e, büyüklerin kaldığı bir otel ve e, eğlenceden uzak bir otel. Çok sakin bir otel. Eğlence için ise Ibiza'ya gelmek zorundasınız. Ibiza ucuz mu? Hayır değil. Ibiza bayağı pahalı. E, otellerin fiyatlarını sonra vereceğim ama e, bu Club Beach'lere geldiğiniz zaman fiyatlar e, oldukça yüksek. elli euro bir tane yatak için veriyorsunuz ve içeride de tüketim yapmak zorundasınız. Yemek fiyatları ise oldukça yüksek. Tekrar bilgi vereceğim.
Suya girdik, biraz ferahladık ve e, yabancıların burayı niçin tatil bölgesi olarak seçtiklerini anlamış bulunuyoruz. Su harika bir kere. Koylarını da söylemiştim. Burada e, inanılmaz bir yat turizmi de var. Nedeni belli. Masmavi sular. Denizin tuzu çok az. Hiç insanı yakmıyor. E, ve ılıklık muhteşem. Hava çok sıcak değil. Gayet güzel. Eğlenmeye devam ediyoruz.
I killed alone, one, two, three for champions. I can't believe you're trying. No, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed alone, one, two, three for champions. I can't believe you're trying.
Arkadaşlar şimdi plajdan çıktık. Ee, saat yedi civarında. Otelimize doğru gitmeden önce e, Ibiza Town'a uğrayacağız ki biraz çekim yapalım. Kaleye falan gitmek istiyoruz. Bu arada kal, e, gittiğimiz beach'te Ushuaia'da e, önemli bir gece olduğu için çıkış yolu oldukça kalabalıktı. Adım atmaya imkan yok. Her türlü e, kıyafette insan gördük. Barlar, e, yol üstündeki barlar, yollar tıklım tıklım dolu. Kızların güzelliğine diyecek yok. Erkeklerin hepsi çok yapılı.
Hola.
Hola.
¿Todo bien?
<laughs> İnsanlardan çekim yaptığımız için ilgi geliyor her zamanki gibi. Ee, çok enteresan. Tabii club olduğu için bir de farklı şeyler de oluyor. Ee, adım başında kullanılmaması gereken maddeler satan insanlar da var. Ee, soruyorlar. Açıkça soruyorlar. Bundan lazım mı, şundan lazım mı falan diye. Ve kızlarımızı görüyoruz. Hello. <laughs> Evet. Bunlar da böyle. Sadece bir örnekti. Yani çok eğlenceli, çok hareketli. Ee, güzel bir tatil mekanı. E, bu e, town center'daki clubbing falan e, çok aile ortamları için uygun değil. Eğlence istiyorsanız, birazcık böyle uçmak, kopmak istiyorsanız evet, güzel. E, kaldığımız otelde tam tersi, dinlenmek istiyorsanız sakin bir ortam. Orası da çok güzel. Ibiza herkes için bir şeyler sunuyor. Evet, şimdi Ibiza Old Town'a geldik. Ee, gördüğünüz gibi e, limandayız. Limanda e, İrili ufaklı bir sürü yat var, tekneler var. Ee, birazdan ilerleyeceğiz ve çok büyük yatlar var. Kimlere ait olduğunu bilmiyorum. Özel yatlar da olabilir bunlar. Ee, ama onun dışında da e, İspanya'dan e, feri seferleri var. Ibiza'ya sürekli e, arabalar da gelebiliyor. E, sürekli sefer yapıyorlar. Başka hangi Avrupa'nın başka Fransa olabilir çünkü Fransızları duydum. Başka nereden gemi var onu bilmiyorum. E, çok işlek sahil boyunca, liman boyunca yürüyelim böyle. Liman boyunca e, restoranlar var. Ve yukarıda da kale var gördüğünüz gibi. Birazdan kaleye de çıkacağız. E, çünkü orası Alaçatı demiştim ya, orası tam Alaçatı modeli. E, ve şu tarafta, şu istikamette de e, eski e, kaleye giden yol üzerinde yine restoranlar, kafeler var. Hatta bulduğumuz bir yerde de bir tapas yiyeceğiz. Dün akşam yine biz bu limandaydık. Akşamleyin çok daha ışıl ışıl oluyor. Bugün erken gelelim ve çekim yapalım istedik. Ee, akşam dönüşümüzde eğer ışık müsait olursa veya biz müsait olursak tekrar biraz çekim yapıp göstermek isteriz. Çünkü o manzara görmeye değer. Arkadaşlar e, işte inşallah diyorum yani bir gün birimize kısmet olur böyle bir tekne. Bakar mısınız büyüklüğüne? Kaç tane kamera, kamerası vardır, e, ne hız yapar bilmiyorum ama muhteşem tekneler var. Bakmaya devam ediyoruz. Evet, şu anda kalenin dibindeki meydanlardayız. Bu ikinci meydanımız. Şöyle göstermek istiyorum size. Bu meydanlarda e, tapas barlar dedikleri yerler var. Bu restoranlarda minik minik meze usulü yemekler veriliyor. İspanyolların tipik e, yemekleri. E, aynı bizim kültürümüz, Mediterranean, Akdeniz kültürü diyelim. E, ve çok relax, çok e, sakin bir atmosfer. Sakin, sakin demeyeyim, eğlenceli bir atmosfer. Herkesin birlikte oturup sosyalleştiği, içki içtiği, sohbet ettiği e, güzel bir ortam var. Antika shoplar var, değişik e, kıyafetler, kıyafetler çok güzel zaten. Değişik kıyafetler var. Çok eğlenceli bir mekan. Buradan da yavaş yavaş kaleye çıkıyoruz.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyorum. Ibiza hakkında söylenecek çok fazla şey var. Gezecek çok yer var. Koylar, deniz, e, doğal güzellikler, yat limanı, e, beach falan derken e, paylaşacak çok şey var gerçekten. E, ben bu kadarını paylaşıyorum şimdilik sizlerle. E, bundan sonraki videolarımda da birlikte olmak dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. E, takipte kalın. Sizleri çok seviyorum.